Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz bal 3 yıllık bir bal. Donmayan kısımlar kestane balı ya da tenekenin güneşe yakın olan kısmı, yani kenara yakın olan kısmı olabilir. Bal tamamen donmuş. Bu balın kalitesini gösterir. Ama bunu bilgisiz bir insana sorun, yani baldan anlamayan bir insana sorun. Oo, çok şekerli, şekerden donmuş, şekerlenmiş derler. Aslında gerçek bal bu. Bal bu, yani yenecek bal bu. Bunu 40-45 derecede suda ısıtın. Şu kıvamı alacaktır. Yani şu bal kıvamını alacaktır. Yani biz de yani ben de daha doğrusu bu balı şimdi arılarıma veriyorum. Yani bu şekil paketleyip arılarıma veriyorum. Yani arıcı arısına sonbaharda bakandır. Yani baharda biz teşvik amaçlı normalde şurup veya yem veririz. Ama ben arılarımı çok sevdiğim için arılarıma doğal bal veriyorum. Arılarımı balla besliyorum ki hızlı çalışsınlar. Çabuk canlansınlar diye, çabuk uyansınlar diye. Allah utandırmasın. Ama bu görmüş olduğunuz bal, balın gerçeği, yani hası diye söyleyebilirim. Yani 3 yıllık bal bu. Ihlamur ve kestane karışımı. Tabii içinde kır çiçekleri de var. Yani bunun kilosunu 450-500 TL'ye sattığım bir bal bu. Ama hiçbir şey arımdan önemli değil. Çünkü bunu onlar verdi bana. Bunu tekrar onlara vermeliyim. Seviyorum arıları.